1-7 Ağustos haftası ülkemizde emzirme haftası olarak kutlanmaktadır. Anne sütü ve emzirmenin birçok faydası bulunmaktadır. Özellikle ilk süt dediğimiz kolostrumun bebeği erken haftalarda enfeksiyondan korumada çok büyük önemi vardır. Daha sonraki süreçte de hem alerjik hastalıklar hem enfeksiyon hastalıkları, bebeklerin zeka gelişimi gibi pek çok konuda anne sütünün faydaları bilinmektedir. Aynı zamanda anneleri de emzirme, pek çok annelere de emzirme pek çok fayda sağlamaktadır. Annenin ilerleyen zamanlarda uterus kanseri gibi, meme kanseri gibi, göğüs kanseri gibi sık görülen kanserlerden korumakta. Annenin gebelik zamanda aldığı kiloları erken zamanda kaybetmesini sağlayıp daha rahat etmesini, bebekle bağ kurmasını, psikolojik anlamda annenin kendini daha iyi hissetmesini sağlamaktadır. Anne sütü ilk 6 ay bebeklerin bütün ihtiyacını karşılamakta %100. 6-12. aylar arasında bebeklerin ihtiyacının %50'sini, 12. aydan 2. yaşa kadar da bebeklerin ihtiyacının %30'unu karşılamakta. Bu yüzden ilk 6 ay boyunca bebekler sadece anne sütüyle beslenmesi bütün ihtiyaçlarını karşılayacağı için yeterlidir. Özellikle ilk 6 ay boyunca annelerin bebeklere su verdiğini de çok fazla görüyoruz ama anne sütünün su içeriği de çok yüksek olduğu için sadece anne sütü verilmesi bebekler için yeterli. Bu mucizevi besin olan anne sütünün ilk 6 ay boyunca bütün bebeklere verilmesi ve hiçbir bebeğin bu besin ile beslenmesini elinden alınmaması gerekmektedir.